Olamadım 2 milyon abone. Olursam herkese danone. Neredesin gülüm? Harcadım sana ömrümü. Bilmiyorum. Anlatamadım derdimi. Bana dediler s*** senin derdini. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yeni bir TikTok videosuyla karşınızdayım. Bugün güzel TikTok'lar yayınlanmış. Onun haricinde bir de yeni karakterler geliyor biliyorsunuz. Belle ve Squeak. Squeak'in hazırlanmış bir sürü TikTok videosu var arkadaşlar. Ferhat özel olarak bir sürü hazırlamış. Onları da izleyeceğiz ve Larin'den de izleyeceğiz. Efsane bir bölüm olacak. Daha fazla TikTok videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden 50.000 like bekliyorum. Bu aralar çok aşırı derecede beynen yoruldum arkadaşlar. Yani yeni video konusu bulma konusunda zorlanıyorum. Yakında belki bir tane editör tutarım. Editör de ama uzaktan bir editör değil. Yani yanımda benimle yaşayacak belki bir editör. Çünkü ben kendi montajımı başkasına bırakmayı emanet edemiyorum açıkçası. Kendim yapmam lazım. Yani şu zamana kadar hep öyle alıştığım için başkasına emanet edemem gibi geliyor. O yüzden belki de yakında bir başvuru formu hazırlarım. Yani kriterlere uyacak arkadaşlardan bir tanesini belki seçerim. Maaşlı bir şekilde tabii ki de. Bakacağız. Evet. Oo, ama o da ölmedi. <laughs> Yani evet, tam ortada kalınca ölmüyorsun.
Yalnızlar şehrine hoş gelmişsen.
Öldürdü be lan. Bu hayatta kimseye güvenemeyecek miyiz? Oha. Oha. Çok iyi edit yapmışlar. Evet. Abone olana Amber çıkıyormuş arkadaşlar. Abone olun. 2 milyona az kaldı. Beğenene Leon. Yorum yapana da Colette. Vay be, güzel. Like atın, yorum yapın, işte abone olun arkadaşlar. Bunlar klasik şeyler. Lan. Brawl Stars'ta animasyon çok geliyor. Az geliyor pardon. Çok az geliyor. Clash of Clans'ta bayağı yapıyorlardı. Brawl Stars'ta çok az yapıyorlar.
Alamaz.
Yani Supercell açısından.
Bir de dipten yapıyorsunuz. Yani nerede adalet? Nerede adalet?
Aga.
Neyse boş ver. <laughs> Adalet çok da önemli değil. Var mı şu an?
Ne oluyor lan burada? Oo. <laughs> Hayır, gidecek gibi de. VS de atamıyorlar. <laughs> Öyle kaldılar. Ne oluyor lan? Ya bu RZM'nin hareketleri çok şekil değil mi ya? Aşırı şekil hareketler yapıyor. İyi de alırsın ki. 30 taş verseydin en azından. Herkes aldı onu ya. O da kurumuş boğazın değil, o bildiğin yapamamışsın abi.
Al. Kaç kupa oldu? 35 bin mi? Yok, 30 bin oldu. Oğlum biz 40 bin olduk lan, 40 bin. Oha, orayı doldurdu. Evet, Belle. Ya bu skin çok iyi ya, bunu alacağım. Birazdan Squeak'i göreceksiniz arkadaşlar. Squeak efsane TikTok'lar hazırlanmış. Bu Belle'i ben çok rahat, çok rahat arkadaşlar 1250 yaparım. Rahat göreceksiniz. Çok uzağa vuruyor çünkü ben nişancı bir adamım zaten. Şu skin çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da iyi. Ya bu da iyi ama bu en iyisi galiba. Yok bu daha... Abi hepsi çok iyi olabilir mi ya skinlerin?
Beğenip kanala
Evet, videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın. Like atın, abone olun. Lan oğlum vursana. O seni satar diyecektim. Evet, çekti.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, you pulling
Lan bir can, lan bir can. Oha! Manyak! <laughs> Abi şunlara bak ya. Ryan ayrıldı değil mi? Ryan yapma be. Ryan ayrıldı arkadaşlar. O gün anlamadım ama. Nasıl? Yapacak bir şey yok. Skin mi değişiyor? Aa, güzel hazırlamışlar ama. Edgar Reis ne yapıyorsun? Colette bence ikisine ulti aynı anda atacak. Yo.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Lan varız la.
Ben varım ben.
Ben varım be. Öyle bir ses çıkartmış ki. <laughs> Ya Edgar ya. Edgar çok güçlüydü, biraz nerflendi. Sonunda biraz normalleşti. Süper Enderler. Süper Enderler iyi karakterler bu arada hep ha. Şimdi de arkadaşlar Ferhat'ın hazırladığı Squeak ve Belle videolarına bakalım. Bayağı iyi şeyler yapmıştır. Umarım Ferhat bakalım nasılmış. Ne oluyor lan? Belle. Ya bu skin çok iyi ya. Valla bu Colt da bayağı iyi. Nerede lan Squeak? Aha Squeak.
Squeak biraz değişik bir karakter arkadaşlar, fark etmişsinizdir.
Squeak who? The new brawler. Belle doesn't squeak. No!
Çok iyi karakter olacak ha. Bu arada gizemli karakter bu. Ben bunu efsanevi zannetmiştim birden. Bu baya kanser bir karakter olacak arkadaşlar. Baksanıza. Patlatıyor falan. Baya kanser olacak. Göreceksiniz. Baba bekletiyor, vuruyor zaten. Aha. Böyle animasyonlar mı hazırlanmış? Oha, bu zaten önceden o zaman konuşulan bir karakter. Squeak çok iyi ya. Marshall Ruff. Abi bu skinlerin böyle oyuna gelse bir de alsak ya. Vallahi bir an önce gelsinler. Ya artık sıktı şu sabah akşam muhabbeti ya. YBJ Lu çekiliş. Laz Lu çekiliş. Lu mu o da ne?
Olmadığı gibi para da yok abi.
Aga be.
Gerçekten para yok. Bak ciddi söylüyorum, para yok.
Ya Yugo bırak bu işleri ya.
Oğlum vallahi para yok lan.
Ya bırak bu işleri ya Yugo. Hızlı günlere harcıyorsun paraları ama Lu'ya gelince para yok. Cimri olma Yugo.
Ve arkadaşlar efsanevimiz geliyor.
Tamam, o kadar da çok para yok ama Lu da o kadar da değil yani ya.
Spike. Yo, Spike verme.
2-3 Lu çekilişi yaparsın.
Aa, Crow olabilir, olabilir. Crow. Let's go.
Sen kafayı sıyırmışsın. <laughs> Neyse, yavaştan da bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Umarım TikTok'lar hoşunuza gitmiştir. Bu akşam saat 8'de canlı yayındayım. Nona Live'da mutlaka gelin. Muhtemelen Ranch Simulator oynarız. Brawl Stars oynarız. Freestyle atarız. Böyle değişik şeyler yapıyorum arkadaşlar bu aralar yayınlarda. Yayınları da biraz aksattım. Bundan sonra her gün canlı yayın olacak. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Şu videomu izlemişsiniz gidin izleyin. Bunu izlemişsiniz gidin izleyin. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz.